Avc bin Unuk ki Adem Peygamber aleyhisselam kızından olmuştur. Onun hikayesi budur ki Havva Hatun, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, 80 kere çocuk doğurdu. Her doğurduğunda ikiz doğurarak biri kız biri erkek doğurdu. Beraber doğanı birbirine vermezlerdi. Zürriyet üresin diye sonra doğanı önce doğana verirlerdi. Bu avcın anası kendisiyle beraber doğan kardeşiyle zina yaptı. Adem aleyhisselam onu bildi ve yanından kovdu. O da bir dağa giderek doğurdu. Besledi. O kızın adı Unuk idi. Avc büyüdü. 3000 yıl yaşadı. Nuh tufanı onun topuğuna çıktı. Ta ki Musa zamanı geldi. O vakit Avc Firavun'un kapıcısıydı. Hak Teala Musa'ya nübüvvet verdi. Firavun'u dine davet eylemekle görevlendirdi. Musa aleyhisselam Firavun'un sarayında büyüdü. Büyük yiğit oldu. Kıptilerden birini öldürdü. Firavun onu tutup cezalandırmak istedi. Bunun üzerine Musa aleyhisselam kaçtı. Kudüs iline geldi. Şuayb aleyhisselamın koyunlarını güttü. Şuayb ona bir asa verdi. O asayı Adem aleyhisselam cennetten çıkarmıştı. Tuba ağacından kesmişti. Şuayb aleyhisselam ona kızını verdi. Bir gün Musa aleyhisselam kardeşi Harun aleyhisselamı görmeye gitti. Hanımı da beraberindeydi. Çölde giderken yol uzadı, kış günüydü. Çocuğu ve hanımı ile geceyi çölde konakladı. Musa aleyhisselam karanlıkta gitmek istedi. Ne kadar gitmek istediyse gidemedi. Karşıda bir aydınlık gördü. Kalkarak ondan tarafa gitti. Gördü ki bir ağacı nur kaplamış. Bir ses işitti. O mahalde Musa aleyhisselama nübüvvet verildi. Hak Teala Hazretleri Musa aleyhisselamı Firavun'u davete gönderdi. Musa aleyhisselam Mısır'a gelerek Harun aleyhisselam ile buluştu. Firavun'u davet eyledi. Bir kavga ve gürültülerden sonra galip oldu. Sonunda Firavun ve askerlerini cem ederek bir yerde urganlar bıraktılar. Sihir ederek urganlar yılanlar oldu. Hak Teala Celle ve Ala sen de asanı bırak buyurdu. Musa aleyhisselam da asayı yere bıraktı. Bırakır bırakmaz sarı bir yılan oldu ve diğer yılanları hep yuttu. Askerler şaştılar. Bu sihir değildir. Bu bizim ilmimizde yoktur. Bu mucizedir dediler. Firavun'un silahtarları imana geldiler. Firavun bu olaydan korktu ve sarayına gitti. Sonra birçok kere cenkler oldu. Sonunda avca Musa'yı helak edebilir misin dedi. Avc olsun dedi. Gitti bir taş buldu, bir dağdan büyüktü. Başında getirirken Hak Teala bir melek gönderdi. Melek tavşancıl kuşu şeklinde geldi. Taşı ortasından delerek avcın boğazına geçirdi. Hak Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'a vahyederek var avcı helak eyle. Onun helaki senin elindedir buyurdu.
Musa aleyhisselamın boyu 14 arşın idi. Asası da 10 arşın idi. Asası 10 arşın yukarı sıçradı, avcın topuğundan vurdu. Avc yıkıldı. Mısır'da 6000 evi basarak halkı helak etti. Firavun çok korktu. Veziri Haman'a danıştı. Acaba Musa'nın dinine girsem mi? Avcı gibi kimseleri helak eyledi. Bir gün bize de zarar verir dedi. Veziri avcın ölümü sana bahane yeter dedi. Vezir askerlerine atlarına binmeleri ve hep birden Musa'nın üzerine hücum etmelerini emretti. Beşini onunu öldürebilir fakat elbette bizi öldürmek için fırsat bulamayacak dedi. Firavun kumandanlarına yarın ne kadar kulun varsa atlarına atlasın diye çağırdı. Ertesi sabah her taife at arkasında Firavun'un yanında geldiler. 10 kere 100.000 kişi atlandı. Firavun süvarilerine hitaben her kim Musa'yı tutar veya öldürürse kızımı ona vereceğim dedi. O askerler ve yayalar derya gibi dalga dalga olarak Musa aleyhisselam üzerine yürüdüler. Hak Teala bir ateş verdi ki cümlesini kapladı. Ve bir yel çıktı ki şehrin bir ucunu yaktı, bir kıyamet alameti koptu. Herkes kendi başının kaygısına düştü. Evlerine koşmaya başladılar. O anda 300.000 kişi helak oldu. Can derdinden tarumar oldular. O anda 300.000 kişi imana geldi. Firavun çok korktu. Zorla sarayına yetişti. O vakit Hak Teala Cebrail aleyhisselama vahiy ederek "Ya Musa, Firavun şimdi senden aman dileyip imdad isteyecektir. Dua kıl da bu bela def olsun diyecektir. Sen dahi dua ile o beladan kurtulsun. Zira o ceddinin belinden nice veliler gelecek. Hem senin mucizelerin bilinecek, niceleri dahi imana gelecek" buyurdu. Firavun Musa aleyhisselama elçi gönderdi. Aman diledi. Musa dua etti, o bela def oldu. 1000 kişi imana geldiler. Firavun'un putu söndü. Kıptilerin üzerine korku ateşi düştü. Beni İsrail kavmi mesud bir kavim oldu. Hak Teala Hazretleri emreyledi. Avcın kemiklerini Kehafu iline götürdüler. İnciklerinin birini Nil'e köprü yaptılar. Üzerinden 1000 atlı geçirdiler. Sonra halk bir bir imana gelmeye başladılar. Bunun üzerine bir yandan melun şeytan, bir yandan melun Haman onları kandırarak iman etmelerine mani oldular. Musa aleyhisselam halkı kendine döndürdü. Mülkünü elinden aldı. Ne durursunuz? Ya dirilelim ya ölelim. Buna bir çare bulmak gerek diyerek yine Firavun'a benlik gurur verdiler. Tedbir düşünerek halkı, kadınları ve çocukları Musa aleyhisselam üzerine sürdüler. Asker topladılar. Hak Teala Cebrail'i Musa'nın emrine verdi. Firavun'un ittifakını bildirdi. Musa aleyhisselam da müminler ile o gece birbirleriyle bağlanarak güneş ağarmadan şarapsız ekmek pişirdiler ve göç ettiler. Tur denizi tarafına revan oldular. Hemen Musa kaçtı dediler. Firavun askerleriyle Musa'nın ardına düştü. Musa aleyhisselamın yolu denize erdi. Firavun da askerleri ile beraber geldi. Halk çok korktu. Musa aleyhisselam dua etti. Müminler amin dediler. Hak Teala Hazretleri Musa'ya فَاَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنْ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرَ. Asan ile denize vur. Şuara suresi 63 diye vahyetti. Musa aleyhisselam asasını denize vurdu. Hakk'ın emriyle deniz 12 kola ayrıldı. Müminler girdiler, birbirini görmeden geçerken korktular. Kalanlar nice oldu dediler. Hakk'ın emriyle pencereler açıldı. Halk birbirini gördüler. Konuşuyorlardı. Geçerek kurtuldular. Firavun askerlerini sürerek denize geldi. Baktılar ki deniz yol olmuş, halk öte geçmiş. Firavun askerlere dönerek gördünüz mü? Deniz benim korkumdan yol oldu dedi. Ama gönlü buna tanıklık vermedi. Girmek istemedi. Firavun'un askerleri aygır atlara binerlerdi. Ekseriye adetleri öyleydi. Cebrail de bir kısrağa binerek Firavun'un önünde denize girdi. Aygır onu gördü. Onlar da ardı sıra girdiler. Firavun çok korktu. Aygırı yenemedi. Denize girdi. Onu gören askerler ve halkı da bilkülliye kimse kalmadan denize girdiler. Deniz hemen kavuştu. Firavun'un lain can korkusundan Musa'ya iman getirdim dedi. Cebrail aleyhisselam Firavun'un ağzına vurdu. Hak Teala Cebrail'e, ya Cebrail, eğer Firavun bir kere benden aman dilese verirdim. Bu ne şefkatsizlik. Haktaki su kavuştu, feryat ettiler buyurdu. Rivayet olunduğuna göre bir gün Cebrail aleyhisselam insan suretinde Firavun'a geldi ve benim bir kulum var, ben ona çok ihsan ettim. Fakat o bana asi oldu. Benim adımı kendine koydu. Onun cezası nedir dedi. Firavun, o ne yaramaz kul imiş. Onu suya salmak gerek dedi. Cebrail Hazretleri bana bir mektup ver, ona cezasını vereyim dedi. Firavun mektup yazdı verdi. Cebrail aleyhisselam o mektubu suyun içinde Firavun'a gösterdi. Firavun görüp bildi ki gark oluyor. Bazıları rivayet ederler ki Rabbi Musa ve Harun, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik. Şuara 48 diyerek Firavun'un imanı makbuldür. Ulemadan birçoklarına göre makbul değildir derler. Vaktaki Firavun askerleri ile gark oldu, müminler acep ne oldular bilemediler. Hakk'ın emriyle deniz ölüleri dışarı attı. Şişmişler, kara timsah olmuşlar. Üzerlerinde cübbeleri durur. Müminlere gelince onlar şad oldular. O vakitten beri deniz ölü kabul etmez. Bu durumu Mısır kadınlarına ulaştırdılar. Mısır şehrini yas ve matem kapladı. Kadınlar dul kaldılar. Kimi at oğlanlarına vardı, kimi taşra halkına gitti, kimi ortada kaldı. Her biri dağıldılar. Şimdi dahi halleri odur. Çöllerde gezerler, çingene dedikleri kavim onlardır.